Selamünaleyküm ağalar.
Aha, geldi aslanım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Lan! Oğlum yapma diyorum bak, fena olacak ha.
<laughs> Ne haber lan?
İyidir. Hadi okey'e dönelim.
Ben seninle oynamam. Sen taş çalıyorsun.
Kim görmüş oğlum taş çaldığımı?
Oğlum sihir mi yapıyorsun, ne yapıyorsun? Çalıyorsun işte.
Ulan vallahi çalmıyorum yahu.
Oğlum hadi uzatma işte, oynayalım.
Hadi be oğlum, mızmızlayıp durma, çocuk musun?
İyi iyi tamam.
Çay alalım.
Aha.
Oha.
Lan oğlum taş çalıyorsun işte.
Nerede çalıyorum gördün mü?
Bir daha seninle oynayanın.
Çay alalım.
Ekber, duydun mu oğlum? Zeynep'in tayini çıkmış buraya. Bizim okula geliyormuş. Öğretmen olmuş.
Vallahi mi lan?
Vallahi.
Ekber.
Zeynep.
Ekber.
He? Lan! Lan! Lan!
Horluyor lan.
Ya ne diyorsun baba ya?
Horluyorsun, horluyorsun.
Allah Allah.
Ekber!
Merhaba.
Ekber!
Merhaba.
Ekber dur! <laughs> Nasıl yapıyorsun bunu ya? Hiç değişmemişsin. Küçükken de hep böyle yapardın.
Sen de hiç değişmemişsin. Hayırlı olsun. Okula başlamışsın.
Yeni başladım. Buraları o kadar özlemişim ki.
Ben de. Ben de olsam buraları çok özlerdim. Küçük köy gibisi mi var?
Çok doğru. Ne kadar güzel. Ben derse geç kalıyorum. Sonra oturur konuşuruz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi dersler.
Hoşça kal. <laughs> Ekber, bak yine yaptın.
İyi dersler.
Ekber, sen şu tekerlemeyi hatırlıyor musun?
Hangi tekerlemeyi?
Nasıl unutursun? Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Şemşi pasajı ne?
<laughs> Bak yine söyleyemiyorsun. Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler. Aa, sen buna çalış, ben derse gidiyorum. <laughs> Hadi hoşça kal.
İyi dersler.
Teşekkür ederim.
Aa, Zeynep'ten haber var mı? Ha? Memnun muymuş o köylük yerde?
Konuştuk. Özlemiş oraları.
Ya annesi babası sağ olsa anlayacağım. Yani onları görmeye gitti diyeceğim ama çok gereksiz böylesi. Ne işi var o köylük yerde? Sen en iyisi ara. Hatta git, ikna et gelsin. Köylük yerde işi yok. İstesin ben ona köy kurayım burada.
Canım bırak, daha 2 gün oldu kız gideli. Bırak biraz yerleşsin.
Hadi hadi ara sen ara. Boş bırakmaya gelmez.
Semih Bey, jacuzzi'niz hazırmış. Bir de köyün inşaatı ile ilgili hazırlıklara başlamamı arzu eder misiniz?
İstemez, istemez, istemez.
Hangisi? Jacuzzi mi köy mü?
Köy Uğur, köy.
Cevap vermiyor. Derste filan herhalde. O müsait olunca döner. Sen de ha. Sanki Kars'ta Süpermen çıkacak.
Ekber, yine abuk sabuk şeyler yapıyorsun.
Ya baba bir şey yaptım yok ya.
Hadi yat, geç oldu.
Ya tamam tamam sen yat hadi.
Alo? Alevcim aramışsın, dersteydim.
Evet canım aradım. Nasıl, alıştın mı?
Ay öyle özlemişim ki buraları, eski dostları falan.
Hep bahsediyorsun. Ben de çok merak ediyorum.
Bir gün sen de gelirsin canım, görünce bayılacaksın.
Ha tamam. O zaman hemen yola çıkıyorum.
Aa, şaka mı yapıyorsun sen ya?
Yarın görüşürüz. Bay bay.
Alev? Alev?
Ha?
Merhaba.
Buyurun.
Bir şey soracaktım. Küçükköy İlkokulu nerede?
Karşıda.
<laughs> Görmemişim. Teşekkürler. Görüşürüz.
Vay. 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 Kimden bu sarıgacı he? Manita mı yaptın yoksa?
Yok oğlum okulu sordu.
Okulu mu sordu? Ya hoca falansa ben tekrar okula yazılırım ha. <laughs> Beni ne biçim kesti gördün mü?
Atma lan, nerede kesti?
Ne atacağım be Allah Allah.
Manda kaymağı.
Buraların ünlüdür. Yoğurdu da ünlüdür biliyor musun?
Evet. Bu da manda balı.
Bu benim yakışıklı değil mi?
Ekber mi?
Adı Ekber mi?
Evet.
Ama olsun. Organik.
Alev. Duyacak şimdi.
Ne? Ekber!
Ne yapıyorsun?
<laughs> Dur ya bir dakika ya.
Ne yapıyorsun ya?
Gel gel.
Ya yapma. Alev yapma öyle şeyler.
Buradayız, gel gel. Gelsene ya.
Alev, Alev geliyor. Organik, organik, Alev yapma.
Merhaba.
Merhaba Ekber.
Merhaba. Afiyet olsun.
Otursana.
Tabii. Tabii gel, gel, gel otur. Alev benim arkadaşım. Ama siz zaten önceden tanışmışsınız.
Evet. Tanıştık değil mi?
Ekber'le biz aynı mahallede büyüdük. Aynı okullara gittik. Ailelerimiz sık sık görüşürdü. Değil mi Ekber?
Ya.
Demek Hıdırtepe'nin yolları çok tehlikeli. Hı?
Öyledir.
O zaman ne yapıyoruz? Ekber bizimle beraber geliyor. Kılavuzluk ediyor.
Yok. Ben gelemem. Ama belki yolda karşılaşırız.
Heh, o da olur. Aa, Ekber değil miydi o?
Görmedim. Oysa da şaşırmam zaten.
Çok enteresan bir tip. Buralı değil sanki, uzaylı gibi.
İlginçtir. Çok ilginçtir.
Bana bak, aranızda var mı bir şey?
Alev. Saçma sapan konuşma ya. Ekber benim çocukluk arkadaşım.
Kızım biz çok gördük çocukluk arkadaşı. Kaçın kurrasıyız. Aa, ay nasıl yapıyor bunu ya?
Kızım adam doğma büyüme buralı. Herhalde bütün kestirme yolları biliyordur değil mi?
Ay inanmıyorum. Gördün değil mi?
Alev yavaş.
Bir dakika ya kızım. Biz İstanbul trafiğinde kullanıyoruz. Sen buralarda bize laf ediyorsun ha.
İyi de buranın yollarını bilmiyorsun Alev, yavaş.
Hem de Ekber'i deniyorum. Bakayım bize yetişebilecek mi?
Alev dikkat et diyorum sana. Alev dikkat et.
Bir dakika ya dursana. Karışma 2 dakika işime.
Alev! Zeynep!
Ay, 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 kalp krizi geçireceğim. Ay. Uçan prensim. Ay canım canım.
Yapmayın canım. Kim olsa aynı şey yapardı.